Merhabalar, bugünkü videomuzda sohbetlerimizin sonunda karşımıza dönüt verebilmek ya da söyleneni anlayıp anlayamadığımızı ifade edebilmek için hangi cümleleri kullanabiliriz? Buraya bakacağız. Sohbetimizi sürdürebilmek için arkadaşlar karşımızdaki konuşurken Ich verstehe, anlıyorum cümlesini kullanırız, değil mi? Türkçe'de de yaparız biz bunu. Veya bir şey sorduk. Karşımızdaki yurt dışına çıktığımızda bu zaman zaman başınıza gelebilir. Karşınızdaki çok hızlı bir şekilde konuştu ve anlayamadınız. O zaman da ich verstehe nicht, anlamıyorum kalıbını kullanırız arkadaşlar. Şimdi bu iki kalıp cümleyi birlikte çalışalım. Nasıl telaffuz edeceğimize bakalım. Tekrar ediyorum iki kez. Siz de peşimden lütfen iki kez tekrarlayın. Başlıyorum. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Evet, bu şekilde karşımızdakine onu anlayıp anlamadığımızla ilgili dönüt de verebiliriz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere aktarmak istediklerim bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.